Ayı, Maymun ve Domuz. Piemont bir İtalyan eyaletidir. Bu bölgenin insanlarının önemli özelliklerinden biri de ayı oynatma hünerini iyi bilmeleridir. Piemont sakinlerinden biri ormanda bir ayı yakalamış. Ayı henüz küçük olduğundan terbiye etmiş. Ona dans etmesini, müziğin ritmine uygun hareket etmesini öğretmiş. Sonra da İtalyan kentlerini dolaşmaya, flüt çalıp ayını, ayısına oynatmaya başlamış. Hiç de fena değilmiş işi. Çünkü ayısı iyi dans ediyor, kendisi iyi flüt çalıyor ve insanlar da ortaya attığı şapkasına bol bol para bırakıyorlarmış. Ayı da memnunmuş hayatından. Çünkü vahşi ormanın tehlikelerinden uzak, aç kalmadan sahibiyle beraber mutlu bir hayat sürüyormuş. Ayılar genellikle oynamaktan hoşlanır ama bu ayı oynamayı özellikle seviyormuş. İyi dans ettiğinden seyredenleri kendine hayran bırakıyormuş. Bir defasında yine bir şehirde dans ettikten sonra çevrede kendine bakan bir maymun görmüş. Nasıl dans ettim ama maymun kardeş? Güzeldi, güzeldi değil mi? Bana düşünceni söyler misin? Maymun suratını asmış. Aslını sorarsan daha iyi dans eden çok kişi gördüm. Başkalarını boş ver şimdi. Benim dansım iyi miydi, kötü müydü? Madem bu kadar ısrar ediyorsun, söyleyeyim. Çok kötüydü, demiş maymun. Çam kütüğü gibisin. Dansçı dediğin kıvrak olmalı. Sen danstan anlamıyorsun demek ki, diye öfkelenmiş ayı. Şimdiye dek gezdiğim bütün kentlerde herkes tarafından alkışlandım ben. Ben bir kelebek gibi rahat hareket ederim. Uyumlu hareketlerimi seyretmek herkese zevk verir. Maymun sesini çıkarmamış. Ayı da çevresine bakınırken maymunla arasındaki diyaloğu dinleyen domuza dönmüş. Sence nasıldım? Harikaydın. Tek kelimeyle mükemmeldin. Bir hayvan daha iyi dans edemez. Gördün mü? Bak diye rahatlamış ayı. Bir ağacın gölgesine oturup düşünmeye başlamış. Ama düşündükçe rahatı kaçıyormuş. Domuz beni övdü ama herkes domuzun budala bir hayvan olduğunu bilir. Maymun yerdi ama maymunun bilgeliği de dillere destandır. Galiba maymunun söyledikleri işime gelmese bile samimi olan maymuna inanmak, yağcı domuza inanmaktan daha iyidir. Çünkü akıllının eleştirisi aptalın övgüsünden daha olumludur, daha hayırlıdır.